Yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi yüzyılların geleneği kömbe kokuları her yeri sardı. Yıllar önce gece geç saatlere kadar evlerde komşularla yapılan kara fırınlarda odun ateşinde pişirilen kömbelerin yerini pastanelerde yapılan ev kömbeleri aldı. Uzun yıllardır ev kömbelerini aratmayan lezzeti ve kokusuyla Türkiye'nin dört bir yanına kargo yoluyla hurmalı, cevizli ve sade kömbeleri gönderen Abdullah Şenöz Pastaneleri yoğun bir şekilde müşterilerin kargoları için çalışıyor. Türkiye'nin her yerinden Hatay kömbelerini Abdullah Şenöz pastanelerinden sipariş eden holdingler, şirketler hem çalışanlarına hem de müşterilerine kömbe hediye ediyorlar. Abdullah Şenöz pastanelerinde yoğun çalışma içerisinde paketleme yaparken bulduğumuz Şevkat Şenöz ve evlatları Salih ve Yahya Şenöz neredeyse yirmi dört saat pişirim ve paketleme için çalıştıklarını belirterek Türkiye'nin dört bir yanından sipariş veren tüm müşterilerine teşekkür ettiler.
Evet, Abdullah Şenöz Pastanelerindeyiz. Türkiye'nin dört bir yanına gönderilecek kömbeler burada hazırlanıyor.
Evet, şu anki hazırlığımız Mersin Taşucu İçtaş Holding'i e, kömbelerimiz, karne simitlerimiz hazırlanıyor.
Evet.
İnsanların ulaşabilmesi için telefon numaramız beş yüz otuz üç iki yüz altmış yedi otuz bir altmış üç numaradan ulaşabilirler. Bir de sayfamız mevcuttur. Hatay Elimin Lezzeti.
Evet.
O sayfadan da ulaşabilirler.
Şefkat Hanım, e, hangi çeşitler mevcut e, kömbe olarak?
Çeşit hurmalı, cevizli, sade, hepsi tereyağlıdır. İsteğe göre fıstıklı kömbemiz de mevcuttur. Onu bir gün önceden sipariş alıyoruz.
Evet.